İyi böyle ya.
Ah!
Ne oldu?
Telefonumu toplantı odasında unutmuşum.
İyi tamam, al gel aşağıda.
Yok yok, sen de benimle gel ya, gel.
Niye ya, ne oluyor?
Gel gel.
Hay Allah'ım yarabbim. İyi al çabuk gel o zaman hadi.
Hadi gel.
Aa, aa!
İyi ki doğdun Sinem.
Sevdiklerinle yaşlan.
Ay, teşekkür ederim. Ay, incesiniz.
Hadi mumunu üfle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok tatlısın. Canım benim, iyi ki doğdun.
Hay Allah. Çok teşekkür ederim ya. Tamam.
Dilek tut.
İyi ki doğdun. Mutlu mutlu yaşlar sana.
Tamam. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Nice yıllara.
Çok teşekkür ederim.
Nice yıllara.
Ay, tatlım.
Nice yıllara.
Ha çöp yok kardeş.
Oha, suratıma kapatsaydın.
Gel lan gel gel acıdım gel.
Oo, mis gibi kokuyor lan.
Tamam sadece koktu o zaman, hayvan ol hayvan.
Ha, anladım. Romantizm nice. E ne oldu? Bu saat oldu hala gelmedi.
Gelir birazdan, işi çıkmıştır kızın.
Nasıl, beğendin mi? Olmuş mu organizasyon?
Ya sen delisin ya. Manyak. Teşekkür ederim ya. Hiç vallahi arkamdan çaktırmadan, hissettirmeden iş çevirmeler falan filan. İyiymiş.
Kadeh kaldırıyorum. Biricik arkadaşımız. Hastanemizin göz bebeğine.
Tabii ki hastanemizin daimi taş bebeği.
Oo. Yok artık ya. <laughs> Ya yapmayın tamam hadi. <laughs> Sinem.
Sinem'e.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Gerçekten çok şaşırdım ya. Yani ne bileyim böyle... Üf, unutmaz dediklerim unuttu, unutur dediklerim unutmadı. Çok teşekkür ederim.
Hediyemizi de unutmadık.
Ya. Ya ne gerek vardı? Of, teşekkür ederim ama ben bunu şimdi açmayayım, utanırım. <laughs> Eve giderim, evde açarım. Bir kere daha mutlu olurum. O da bana bir sene yeter zaten. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun.
Aradı mı? Boş versene ara, hatırlat. Atlasın gelsin hatta buraya.
Ya şimdi arayıp unuttuğunu hatırlatırsam daha çok üzülecek.
İyi de sen de böyle üzülüyorsun.
Olsun. Boş ver. Allah Allah. O üzülmesin, ben kıyamam. O zaman ben de şahane arkadaşlarıma içiyorum.
Şerefe Sinem.
Sen hastaneye gittin ama bir şeyden bahsetmedin ona değil mi?
Niye? Neden bahsedeceğim ona?
Ya doğum gününden falan.
Çağırdım yemeğe de araya başka şeyler girdi. Acilden çağırdılar sonra kızı.
Ha, anladım. Ama biliyorsun gelmeyecek.
Ne?
Gelmeyecek.
Ha, manyak mısın, polis misin oğlum? Niye gelmeyecek?
Manyak da değilim, polis de değilim. Nöbeti de yok ama gelmeyecek.
Oğlum biraz saplayacağım belanı ha. Ağzından cımbızla laf alıyorum. Söylesene niye gelmeyecek?
Usta o yemeğe gitti.
Yemeğe mi gitti? Kimle gitti?
Şöyle Arzu'yla, arkadaşlarıyla beraber yemeğe gitti. Gelmeyecek o yüzden.
Sen niye geldin?
Ben seni yalnız bırakmak içimden gelmedi, ondan geldim.
Ha, aç köpek.
Beni aç bırakan patronum sağ olsun.
Ah gel. Ah. Ah. Aç köpek seni. Karnını doyuruyoruz hala nankörlük ediyorsun. Pis herif, bir teşekkür eder insan. Al. Ye bunu da ye, hepsini ye.
Müzik çok güzelmiş lan. Biraz da dansa kaldıracağım seni. Orada teşekkür ederim.
Öyle mi? Ben sana şimdi bir sığdıracağım Bülent, yıldızlar dans edeceksin yemin ediyorum. Al. Çok tuzlu olmuş.
Ben çok tuzlu severim usta. Hadi ne içiyoruz?
Ne içiyoruz? Karım beklerken senin gibi dangoz çıktı kaderime. Ona içiyoruz. Kör talime içiyoruz. Ne içeceğiz?
Vur anasını satayım.
Yavaş yavaş.
Efendim anneciğim?
Nerede kaldın anne ya?
Anneciğim yemekteyim aşkım. Arkadaşlarım doğum günü için yemek hazırlamışlar, bana düzenlemişler. Ama siz uyumadan gelirim herhalde. Geç kalmam, tamam mı?
Ya bizi boş ver. Asıl babam bekliyor seni. Bütün gün mutfaktan çıkmadı. Bir sürü yemek yaptı sana.
Nasıl?
Oğlum valla çok güzeldi yemek ya. Senden hiç beklemezdim. Hele o makarnaya kattığın zencefil var ya. Vay be.
Yorum yapmasan olmaz değil mi?
Ya hadi ben kaçıyorum.
Şişt, Bilo. Sağ ol lan.
Takma kafana lan. Her şey iyi olacak.
Sonunda anne ya gelebildin.
Ay ne yapayım Allah Allah. Ben babana gidiyorum, tamam mı?
Dur anne bir dakika.
Ne? Aslan parçasısın sen, aslan parçası. Ay benim be, korkma. Ben geldim.
Unuttum zannettin değil mi?
Niye bana söylemedin, aşk olsun.
Hı. Söylemeye çalıştım.
Evet. Ben bu aralar biraz kalın kafalıyım, özür dilerim.
Ben anlatamadım.
Vay vay. Aa. Kim yedi benim yemeğimi ya?
Bülent hayvanı. Unuttum zannettin değil mi? Ben seninle ilgili hiçbir şey hayatta unutmam Sinem. Şey var ya, hediye yaptım sana bir de hediye.
Ne? Hediye mi?
Ha, böyle bir tane şey var. Bir şey var. Hikayesi de var hediyenin.
Ha.
Bir tane çoban varmış. Kral varmış bir de. Kralın da böyle kızı varmış. Zengin kralın güzel kızı. Çoban da kralın kızına aşıkmış. Doğum günüymüş kızın. Babası kral ülkede şenlik ilan etmiş. Çoban ne hediye etsem diye düşünmüş sevdiği kıza. Hem yoksul hem de biliyor. O güzellik karşısında dünyanın bütün hediyeleri sönük kalacak. Sonunda defne dallarından ve papatyalardan bir taç yapmış. Götürüp kızın başına takmış. Aşkını ilan etmiş. Bağışla demiş, bağışla. Elimden gelen sadece bu. Kız öyle mutlu olmuş ki, yüreği birden öyle çarpmaya başlamış ki fakir çobanın defne dallarından yaptığı taç o anda birden altına dönüşmüş.
Ya!
Ha, hediyeymiş.
<laughs> Ya ben mi yaptım bunu?
Evet, çünkü 5 kuruş param yok, başka da bir şey alamadım.
Teşekkür ederim. Yakıştı mı?
Yani.
Ha. <laughs> Ağzının altına dönüşmesine gerek yok ki. Benim aldığım en güzel hediye bu zamana kadar. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.